Evet, açılış bugün Tarçın'la olsun. Tarçın'la açılış yapalım bugün. Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Düştük yollara. Okul yolundayız şu an. Çocukları okula bırakacağız. Ondan sonra birkaç işimiz var. Vlogumuza başlamış bulunmaktayız. Evet, koştur koştur. Aldi'ye geldim. Ondan önce de bir sürü alışveriş yaptım. Hediye yolladığım için siz beğeniyorsunuz bazı şeyleri. Ben yolluyorum. O yüzden kullandığım şeylerden aldım. Kahve bitmiş. Kamyonlar için kahve aldım. İş yerinde içiyorlar çünkü kahve her gün. Onları aldım. Tarçın ve İnci'ye köpek yatağı aldım. Dolaşıyorum. Tarçın nerede derseniz göremezsiniz onu şu an. Sırtımda takılı ve onunla öyle geziyorum ben. Onun keyfi yerinde. O çok rahat. Bu arada Aldi'deyim. Seviyoruz Aldi'yi ya. Yani. Evet, eminim bunun da satışları patlamıştır yani. Geliyorum, gidiyorum, bunu çekiyorum, bununla besleniyorum diyorum. Yani bununla zayıflamıyorum yani. Onu da söyleyeyim de. Hani sadece yiyorum. Zayıflama amaçlı da yemiyorum. Yemeklerden sonra rahatsız olduğum zaman yiyorum daha çok ben bunu. Onu da söyleyeyim de yani. <laughs> Sinsirellalar. Gizli gizli seyredip zayıflamak isteyen sinsirellalar. Ah işte. Kilo her kadının başına dert. Ne yapacaksın? Hadi bakalım devam. Var öyle sinsirellalar benim çevremde o kadar çok ki seyrediyor. Hiç beğeni, yorum falan atma yok ama gizli gizli seyrederler böyle. Anca öyle köşeden, kıyıdan seyredecekler. Başka çareleri yok çünkü. İzleyeceksiniz. Elinizi mahkum oğlum, izleyeceksiniz. Böyle izleyeceksiniz. Geldim. Kasadayım. Bekliyorum. Alışverişlerimi alıp biraz sonra çıkacağım. Çok fazla bir şey almadım ben. Fazla bu sefer. <laughs> Ye. Ben video çekiyorum ya, oradan abinin biri de like işareti yapıyor. Tanıdı kesin ya. Hadi bakalım. Vereyim, yavaş yavaş çıkayım. Çıktım. Çıktım, çıktım, çıktım. Biraz önce bir 270 dolar harcamıştım. Şimdi Aldi'de de 102 dolar 27 sent harcadım ve yavaş yavaş çıkıyorum. Tarçın. Oğlum.
Yoruldu. Çantanın içinde oturarak yoruldu. Ben de bunu anlamıyorum. Oturduğu yerde geziyor. Gezip gezip gelip burada oturuyor, böyle yoruluyor. Öyle bakıyor bir de etrafa. Tarçın, kız oğlum şunlara. Niye kızmıyorsun? Kız oğlum şunlara. Ha. Yorgun belli. Belli. Eve gidelim de bir öğle uykusu uyusun. Onu öğle uykusu uyuturken de evde küçük işlerim var. Onları bir halledeyim. Sonra da zaten çocukları almaya gideceğim. Böyle dışarı çıktığım zaman elimi böyle yaptığım an havlamaya başlıyor. Yapmayayım. Böyle dışarı çıktığım zaman işte alışveriş yaptığım zaman işte evin işleri biraz kalıyor, şey oluyor falan filan. Ama çok şükür yetiştiriyorum ya. Yine de yapıyorum yani. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yerine şimdi bir tane ne patlatalım? Noodles patlatalım. Sinsrellalar. Noodles yiyorum. Beni izleyen, gizli gizli izleyen sinsrellalar var. Onlara söylüyorum. Sinsrellalar. Noodles yiyorum. Ama zayıflamak için yemiyorum ha. İstediğim kiloya geldim şu an. Zayıfım zaten. Oturunca göbeğim de katlanmıyor. <laughs> Çok şükür, çok şükür. Ben noodles'umu yiye yiye eve gideyim yavaş yavaş. Evet, eve geldim. Paketleri açtım. Tarçın ve İnci'ye yatak aldım. Burada iki tane yatak var. Yani iki erkek yatağı. Böyle ikili ikili paket yapmışlar. Taşıması kolay olur diye iki tane aldım öyle. İki tane de bayan yatağı. Karavana koyacağım birer tanesini. Birer tanesini de işte arabalı yatakları var normalde. Böyle yataklar arabalı. İşte onlara göre battaniye falan filan da alıyorum ben hep. Dişi erkek. Mavili pembeli. Biraz eskittiler gibi. Bir de devamlı yıkadığım için hani bunu yıkayıp kurutana kadar kurutmaya atıyorum ama işte öbürlerini kullanırım. Minnoşum. İnci Hanım dışarıda biraz geziyor. Tarçın Bey, ne oldu? Ne oldu? Minnoşum, uyuyor musun sen? Uyuyor musun sen? <laughs> Ama bakın, bakın, bakın şu güzelliğe bir bakın lütfen. Lütfen. Bak, bak, bak. Emmiş emmiş gene göbüş şişmiş. Gözlerimiz açılacak yakında. Burnumuzda bir acayip renk böyle. Normalde pembe oluyor ama bu niye burnu bunun bir siyah gibi, bir şey gibi. Ağzını yerim ağzını. Üşümesin, şöyle hemen örteyim. Bu bez de bunun oldu. Annesinin altında sanıyor kendini öyle örttüğüm zaman. Hava sıcak aslında ama gene de uyuşur o. Çünkü bebek, bebek, baby. Aferin oğluma. İnci gelir biraz sonra, biraz gezsin. Kapıya geliyor, kapıya şuraya geliyor. Ben oradan alıyorum hemen onu içeriye.
Ben ne dedim? Yorgun ve öğle uykusu uyuyacak dedim. Yattı öğle uykusunu paşam benim. Biraz uyusun, dinlensin. Zaten biraz sonra da Eyşan Sultan'la abi almaya gideceğiz. Yatakları aldık dedik. Kızartma için balık aldım. Bir de Eyşan'a bu çoraplardan aldım. Eyşan çok seviyor kışın bunları giymeyi. Böyle kalın. Altı böyle silikonlu, kaymazlı. Ne bileyim, şu renkler hoşuma gitti bunlardan. İkişer tane aldım. Böyle. Eyşan'da belki takım giyeriz. Şunlar da hoşuma gitti. Şu kadife. Bir de tavşanı çok seviyor, tavşanlı. Eyşan'da böyle 6 tane uzun kalın silikonlu çoraplardan aldım. Zaten noodles'larımdan aldım. Arabaya koydum hemen şuradan açıp da. Peçeteler aldım. Bunu da seviyorum. Protein. Muz aldım. Kahvelerimizden aldım. Bunları kamyona her zaman iş yerinde içiyorlar. O yüzden aslında bir paketini karavana ayırmak istiyorum. Şunu karavana koyayım. Karavanın kahvesini unuttum çünkü almayı. Eldiven aldım. Domates aldım. Salatalık aldım. Küçükleri seviyorlar. Eyşan için bundan aldım. Eyşan da bunu seviyor. Böyle bir sütlü çay. İçi böyle küçük küçük bir bubbles'lar var içinde. Bilmiyorum ben, böyle top top bir şeyler var. Eyşan seviyor. Bundan da aldım. Hem diyet türü hem de böyle dark chocolate'lı. Siyah çikolatalı yani. Evet, patates torbalarından aldım yine. Patates torbası. Bundan hediye Türkiye'ye çok götürdüm. Herkes çok memnun ve devamlı bana teşekkür ediyorlar. Devamlı kullandıkça seni hatırlıyoruz falan filan. Gerçekten çok kolay. Patatesi koyuyorsunuz böyle. 4 tane patatesi hemen 4 dakikada mikrodalgada pişiriyor. Bu kadar kalmıştı. Hepsini aldım. Şunları da yıkayacağım. Evde kullanmak için çıkarttım şimdi. Bir yıkayayım, koyayım. Karavandakini de değiştireceğim çünkü. Karavana bir de şu iki mutfağa ayrı ayrı 3 tanesini koyacağım. Sütümü aldım. 2 paket yumurta aldım. Yara bantı aldım. Bir su geçirir, bir su geçirmez. Ondan sonra boğaz için tabletler aldım. Bir de bunlardan aldım. Bunlarla da içinde küçük küçük çikolatalar var. Şu M&M's'lerden var. Cookies yapacağım. Yani bisküvit yapacağım. O yüzden 5 paket de bundan aldım. Aldım işte bir şeyler. Böyle. Bunları hemen yerleştireyim. Ondan sonra çocukları almaya gideyim de. Bakalım ne olacak. Devam nasıl gelecek?
Kendini kaybediyor yazık, baksana.
Adamdan büyük ha. Ama ne güzel çalıyorlar değil mi?
Çok güzel.
Dondurmacıya geldik. Hı? Dondurmacıya geldik.
Nereye geldik?
Dondurmacıya geldik. Gel amca. Burada el yapımı dondurmalar bir de. Kendileri yapıyorlar ve helal yapıyorlar.
Şey gözünü çek. <laughs> Fazla teyze de yandı.
Aa teyze. Ya gözleme bile katlamayı bilmiyor ki kadın. Bugün teyzeye şey yapamıyorum. Gözlemeleri katlayamıyordunuz değil mi?
Yok canım. Çarşaf katlar gibi katıyorsun.
Gideyim öğreteyim dedim ama sonra vazgeçtim. Tarçın dondurma istiyor mu oğlum?
Neredesin?
İnci.
Ayakta duruyor. Oğlum sana göre mi ki bu? Verelim mi?
Dağıtayım mı?
Ha, elin parmağın ucuyla verebilirsin tabii.
Ver abisi. Bak. Tarçın. Tarçın. Bir tane küçük dondurma kaşığı getirir misin abisi? Benim oğlum yemiyor ama. Bak İnci seviyor. Bitti. Al. Hadi kaşık getirsin. Süt olsun kuzuma. Süt olsun kuzuma. Hı. Oo. Ama çok gelir o sana. Tamam. Bitti. Tamam. Çok gelir. Boğazın ağrır ondan sonra da. Hı?
Ozzy boy.
Bir de diyoruz ki İnci uslandı. Ya İnci'nin uslanmış hali.
Islamamış değil mi?
İnci uslandı diyorlar bir de.
Yok ıslamadı.
Ama orada köpek var ama. Herkes iki top
Anlamadım.
Herkes iki top dondurmayı bitirdi, daha ben bir top dondurmayı bitiremedim. Bazen düşünüyorum midemin hepsini mi aldılar acaba diye ama bilmiyorum yani.
Tarçın sit. İnci come here. Stay. Stay. Jump. İnci jump. Jump kızım.
Yoruldu ya.
Zıplayamayacağım mı? Geç hadi. Onu bana ver. Koy abisi. Bugünlük de böyle olsun diyoruz.